Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber klostrofobik videolar izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, öncelikle klostrofobinin ne olduğunu size kısaca bir anlatayım. E, kapalı alan korkusu. Evet, bu kadar. Yani sıkışma korkusu gibi bir şey. E, şöyle yani bir havalandırma düşünün. Onun içinden geçmek ne kadar korkunç değil mi? Yani klostrofobiler için. E, ben de öyle olduğumu düşünüyorum çünkü videoları seçerken böyle kalbim gitti yani cidden. E, çok <laughs> fenaydı. E, zaten soru cevap videomda e, en, en çok korktuğum şeylerde klostrofobiyi söylemiştim. E, bu arada bu videolardan siz etkilendiniz mi? E, nasıl etkilendiniz? Nasıl hissettiniz? Bunu mutlaka yorumlarda yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Neyse, bugün arkadaşlar bu tarz videoları izleyeceğiz. Gerçekten çok fena videolar buldum. Ee, neyse bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Bildirimleri açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar klostrofobiniz varsa bu videoyu kapatabilirsiniz. Yani e, sonra yorumlarda yazmayın abi ben öldüm falan. E, beni ilgilendirmez yani, tamam mı? Ben ben sadece tepki videosu çekeceğim burada. Neyse arkadaşlar, çok uzattık. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk videomuzu izleyeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Oo, yerin altında böyle bir kayaların arası. Genellikle videolar arkadaşlar bu tarz mağara videoları. beş yüz on yedi metre uzunluktaki bir yermiş burası. Aa, cidden çok kötü ya. Şu an hayal etsenize kendinizi. Oradasınız, böyle gidiyorsunuz. Çok fena. Çok kötü. Aa, sıkışacak. Burada mağara ile ilgili falan bilgiler veriyor. Gerçi okumadım ama herhalde öyledir. Aa, çok kötü. Geçmiyor kol oradan. Çok kötü. Cidden sıkıştı. Yo, sıkışmadı. Çık- çıkıyor. Ama çok zor çıkıyor. Baksanıza. Orada olmak cidden istemezdim arkadaşlar. Sanırım bende klostrofobi var.
Çok fena ya. Bu adam olmayı cidden istemezdim. Kaldı mı lan? Çok fena. Cidden çok kötü arkadaşlar. Bu arada siz böyle videolardan etkileniyor musunuz? Bunu yorumlarda yazarsanız mutlu olurum. Sevinirim. Zaten tüm yorumları okuyup güzel yorumlara kalp atıyorum. Bir şeyler söylüyor adam ama şu an ses kısık ve müzik sesini biraz fazla yapmışlar. O yüzden duyamıyorum. Adam valla bayağı cesaretli adammış. Aa, düşsenize buradan çıkamıyorsunuz. Orada böyle sıkışıyorsunuz. Bir de aşağı doğru olduğunuzu düşünün. Bunu sanırım yukarıdan çekmişler. Ve video bitiyor. Evet. Bu kadar. Burada bir şeyler geçsin. Emeği geçenler. Sonuçta emek verilmiş bir video. Like'ımızı da atalım şöyle. Neyse. Şimdi ikinci videomuz e, klostrofobi, klostrofobisi olan insanlara e, bu tarz videolar izletiyorlar. Hem de o videoları biz de görüyoruz. O yüzden izleyeceğiz zaten. Evet. Derin nefes alın diyor. Evet, mağara videosu izleyeceklermiş. Haydi. Adam ne kadar mutlu. Herhalde kendisinde klostrofobi yok. Aa, çok kötü.
Bir de önündeki tüpü götürmeye çalışıyor. Hem kendi geçecek hem o şeyi geçirecek. Kadın çıldırdı vallahi. Kadın bayağı şey bu klostrofobiden. O kim? Bir fotoğrafçıya bağlandılar. Sanırım o da izleyecek. Yani belki bu adamdır o. Şu an konuşmalara çok dikkat etmiyorum ama herhalde o adam. Çok korkunç değil mi arkadaşlar ya? Daptar böyle küçücük bir yerden geçiyorsunuz. Sıkışa sıkışa böyle. Bak bunu söylerken bile kalbim gitti. Ve bu da bitti. Şimdi bir tane daha var arkadaşlar. Şimdi bunu izleyeceğiz. Bu kısa. Yani üç tane video kaldı. Başladı bakalım. Aa, o çok kötüydü. Gördünüz mü? Ayakları şöyle kalmış. Çok kötüydü o. Konuşamıyorum ya. Normalde bilirsiniz ben video izlerken çok konuşurum. Videoyu durdururum, konuşurum falan. Yapamıyorum şu an. Ay ya çıkamıyor. Bir de suratına pis su geliyor böyle şey yapmaya çalışıyor kadın. Az önce vardı ya bir tane. Burada böyle bir sürü videolardan derlemişler. Büyük ihtimalle öyle gözüküyor yani.
Ve bu şekilde iki tane kaldı. Şimdi bunu da izleyelim. Klostrofobisi olan izlemesin. Sonra dediğim gibi yorumlarda yazmayın yani. Hastaneye kaldırıldım falan. Cidden öyle bir şey oluyor mudur acaba? Ben de herhalde o kadar kuvvetli değil yani. Sadece böyle kalbime bir şey oluyor. Böyle çok böyle şey oluyorum. Böyle garip oluyorum. Bunda o kadar klostrofobik bir şey yoktu aslında. Bu biraz daha geniş yerlerden gidiyor ama yine de oh, evet. Şimdi biraz daha şeylere gitti. Ve bu şekilde. Evet arkadaşlar, videolar bu şekildeydi. Gerçekten çok fena videolardı. Yani izlerken böyle cidden böyle konuşam konuşamıyorum böyle. Kalbime bir şeyler oluyor böyle, çok garip hissediyordum. Ee, gerçekten çok garip videolardı yani, çok korkunç, e, yani klostrofobi olanlar için çok korkunç bir videoydu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Bu arada daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Bildirimleri açarak da yeni videomdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.